Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte farm yapmayacağız. Sadece zamandan tasarruf amaçlı farm yaparken videoyu açıyorum. Dostlar bugün sizlere yeni dizdiğim, pazarla dizdiğim asası göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Gerçekten son zamanlarda DC Premium etkinliğinin çok fazla azaldığını düşünmeye başladım. O yüzden tepki olarak da Entity Game'e hem bana böyle yayıncı profili vermedikleri için, yani Twitch'te 20-30 izlenen arkadaşlara desteği verdikleri için, bize YouTuber kardeşlerimize vermedikleri için, sadece ben değil yani hiçbir YouTuber'a vermedikleri için, üzerine ekstradan da dropların bu kadar kötü olduğu için de DC Premium çekmiyorum dostlar. Gerçekten yani gerek de yok. Şöyle size göstereyim. Pazarla falan üzerine de böyle ufak tefek Mastodon farmıyla daha güzel para kasabiliyorsunuz. Yani bir de kesin para oluyor. O yüzden Asas'a döndük dostlar. Zaten benim hayalim hep Asas dizmekti. Okçu sadece farm için oynuyorduk. Yani farm işi de bittiği için genel olarak o yüzden artık tamamen Asas'a dönmüş durumdayız. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerimizdeki itemleri vesaire tanıtacağız. Dostlarım şöyle bir şey yaptık. Biliyorsunuz Sirius'ta bir katlama serimiz var. Bu katlama serimizdeki temel amaç şu. Buradaki yani buraya belli bir sermaye çıkarmak ve burada kuravaz, yani göğüslük donluk mutlaka kuravaz almak temel hedefim şu an. Şöyle gördüğünüz gibi itemleri gösterelim. Dostlarım ilk başta artı 3 RE ile başlayalım. Artı 3 RE'miz dual bu arada. Ortalama 3.5 GB, yani dualini 7 GB'den rahatlıkla alabileceğiniz bir item fiyatlarını da söyleyeyim ki olimpiyada aklınıza soru işareti kalmasın. Dostlar ortalama 7 GB'ye alabileceğiniz güzel bir item, yani fiyat performans itemi. Çünkü George 3 falan çok pahalı ama bunun verdiği resistanslar falan gerçekten Ardream'de de çar var. Orada da bazen Deru veya Troll'de farm atıyorum. Bronze Premium'la etkisini gösteriyor diyelim. Kolye olarak artı 3 Priest Pendant aldık dostlar. Iron Set takmıyorum yine de. Çünkü zaten Bowl PK'sına girebilecek güçte bir çar değil yani. Setten dolayı özellikle. O yüzden artı 3 Priest Pendant takıyorum. Ortalama 6-6.5 GB arası bir fiyatı var bu dostlar. 575'e falan da denk getirebilirsiniz ama tabii. Yani birazcık kovalarsanız denk geliyor. Biz 6 GB'den almıştık bu arada. Yani güzel bir item dostlar. Yine naçizane fikrim yani oldukça Asas'ın en iyi bence Dex takılarından biri. Amulet of Dex tabii ki daha iyi ama bunun verdiği resistler falan pişman daha iyi olduğunu düşünüyorum Amulet of Dex'ten o yüzden. Kolye olarak Judy 3'ümüz var dostlar. Judy 3 yani bana zayıf bir takı olarak geliyor ama gene de içimizin full 3 olması açısından Elf 3 yapamayacağım için, bütçemin yetmediği için Judy 3 aldım. 3-3.5 GB arasında fiyatı var dostlar Judy 3'ün de şu anlık bilginiz olsun. Dual FOV 3'ler de 3 GB'sini dualini çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz dostlar. 1.5 GB tanesi zaten yani fiyat performans sistemi yine. Karakterimiz tamamen fiyat performans üzerine odaklanmış bir karakter şu anlık.
Sol elimizde artı 9 MD takıyoruz dostlar. Artı 9 MD'nin de şu an güncel fiyatı 9 GB. Yani no rep'lerinde biraz daha fazla istiyorlar ama Rebirth'ini 9 GB'den rahat bir şekilde alırsınız ki zaten kullanıcıysanız 9 MD rahat bir şekilde sizi paklıyor. Bu arada char tam bir farmer katili dostlar. Şu an 2700 AP'miz var. 9 FP'mizi ayaklarımızı giydi. 2712 AP'miz var. Yani tam bir farmer katili. Farmerlarda zaten anti-def olmadığı için de buraya artı 8 Dark Vein ekledik. Yani Dark Vein tartışılır. Jamadar seven arkadaşlarımız vardır ama bizim serverımızda gerçekten Jamadarlar aşırı derecede pahalı. Yani artı 9 VB'lere bile en az 8-9 GB fiyat çekiyorlar ki Weapon Breaker bence Olympia için çöp bir item. En kötü Moonlight ya da Double Claw Jamadar takmak lazım. Ama onları takmadığımız sürece de pek bir anlamı olmuyor. Yani bu şekilde dostlar AP'miz böyle. Üzerimizde gösterelim. Rap 1 metre setimiz var istersek. Bu 9 FP ayaklık yani sandığınız kadar değersiz bir item değil bu server için dostlar. Ortalama 4.5 GB değeri var. 4-4.5 GB arası bir değeri var. Rahat bir şekilde satılan bir item ve üzerine şöyle bir mevzusu var dostlar. Bu itemin Kombin setin bir parçası yani. Botunu almış olduk. Çitinlerine 10 GB falan çekiyorlar. Zaten mühim olan Dex'i almak benim için. Ben fiyat performans char'ı dizdiğim için başlangıç olarak bunu aldım. İleride tabii ki çitin veya shell buraya koyabiliriz artık. Çok ileride tabii ki o da yani. Hani. Sonuçta hayalimizdeki Asas'ın belli bir kısmını dizmiş olduk. Az çok bize iyi bir char dizdik dostlar yani. Bu şekilde karakterimiz. Haricinde bir de Rap Regula'mız var. Bununla Ardream'de falan farm atıyorum genellikle. Hani Ardream'de dediğim gibi Troll veya Deru'larda farm atıyorum. Bronze Premium'un veya DC Premium'un etkisini en az gösterdiği slotlardan biri de Mastodon. Yani burada DC Pre'yle saatte atıyorum 12 M kasıyorsanız Bronze'da 8 kasarsınız dostlar. Saatte fark etse fark etse 3-4 M en fazla fark ediyor yani. Onun haricinde rahat bir şekilde burada da farm atılıyor Bronze Premium'da. Yeter ki char'ımız olsun. Gördüğünüz gibi perimiz bile yok. Kutuları elle topluyoruz. Yani ama 70 lira oyuna veriyorum abi. Kafam rahat. Gerisi de umurumda değil. Premiumsuz da denedim. Premiumsuz çok az atıyor maalesef. İlla ki bir bronz da olsa premium gerekiyor. Zaten bronz premiumla gold premium'un dropları tamamen aynı. Herhangi bir fark yok. Hani onu tecrübe ettim dostlar. Birebir aynı premiumlar. Plat Pre'de de aynı. War Pre'de de aynı durum var. Expre'de de hatta aynı durum var yine. Premium'la droplar aynı. Sadece DC Premium'un DC Flash basma özelliğinden gelen ekstra bir drop artışı var. Orası kesinlikle o şekilde. Ama dediğim gibi Mastodon gibi işte slotlarda gerçekten DC Premium'un etkinliğini çok hissedemezsiniz. Mutlaka ve mutlaka buz kasmanız gerekiyor. Buz kastığınız zaman çok fazla DC Premium'un katkısını görebiliyorsunuz.
Ardream'e de bir char dizeceğiz dostlar. Zaten farkındaysanız bütün takılarımız falan Ardream'e yönelik. Hep Ardream'de giyilecek tarzdan. Elimizdeki itemler de öyle. Ardream'e de bir asas da çıkaracağız. Zaten Ardream'e bir 9 çitin set olsa şu an Ardream'de muhtemelen kral ben olurum. Olimpiyadrim'de pek kimse yok zaten. Bu şekilde dostlar karakter tanıtımımızı da yapmış olduk. Farm yapa yapa sohbet eşliğinde. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyelim ve katlama serimizden inşallah en kısa zamanda buraya iki tane Provaz, buraya da iki tane Rosetta koymak istiyorum. Bu setimizi, kombin setimizi, bu sevmiyorum. Kombin setimizi yapmış oluruz yani en kısa zaman içerisinde. Diyelim ve videomuzu sonlandıralım dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.